Merhaba arkadaşlar. Bugün Scrikss'in yeni çıkarttığı Twist versatil kaleminin incelemesini yapacağız. Siyah bir gövde üzerine kenarında mavi şerit, siyah şerit, turuncu şerit ve pembe şerit olarak çıkartmış. Arkadaşlar, bir kalemin arkasını inceleyelim. Şimdi bu kalem Türk malı mı değil mi? Bize gelen Scrikss sorumlusuna sorduğumda bu kalemin Türk malı olup olmadığını bilmiyordu. Yorum yapamayacağım dedi. Mesela Grafix Türk malı ama içindeki mekanizması, yani şu mekanizmayı Almanya'dan getirtiyor. Bu diğer parçalarını Türkiye'de yapıyor ve birleştirmesini Türkiye'de yapıyor. Kalemin şu mekanizmasını yapmak ayrı bir şey. Bunu dünyada yapan sayılı fabrikalar var. Almanya'da var. Kore'de var. Japonya'da var ve Çin'de var. En üst versiyonunu yapanlar Japonya'da. Yani Almanlar dahi belli, tam profesyonel seri kalemlerini Japonya'da yaptırtıyorlar veya onların kullandığı iç mekanizmayı kullanıyorlar. Bu fabrikaların piri de bildiğiniz gibi Kotobukiya. Çoğu fabrikaya kalemin iç mekanizmasını yapan bir şey. Şunları yapmak da hakikaten büyük bir teknoloji ve takdire şayan bir şey. Bu gördüğünüz kalem belki 15 parçadan falan oluşuyor. Yani hepsine ayrı kalıp yapılıyor. Bu kalıpları yapmak da hakikaten önemli bir şey. Ondan sonra onların birleştirme meselesi de güzel böyle bir production line kurulması gerekiyor. Onda her kişiler parçaları birleştirerek en sonunda kalem bitmiş şekilde çıkıyor. Eskiden bir iki tane firma versatil kalem yapma makinesini Türkiye'ye getirmişti. Fakat makineyi nasıl kullanacaklarını çözemedikleri için makine atıl şekilde kaldı. Hiç kullanamadılar bile. Yani bunu yapmak bile takdire şayan bir şey. Scrikss bunu Türkiye'de mi yapıyor mu yapmıyor mu tam emin değilim. Daha sonra öğrenirim ama sırf şunları bile Türkiye'de yapıyorlarsa yine de takdire şayan bir şey. Grafix'i Türkiye'de yapıyorlar, onu biliyorum. Sadece iç mekanizmasını çalışıyorlar. Bu parçaları Türkiye'de üretiyorlar. Bir de kalıp demişken şöyle bir şey de değinmek istiyorum. Mesela Kalıpta şu parçanın kalıbını yapacaksınız mesela. Bunun kalıbında iyi bir kalıp yaparsanız, örnek veriyorum, 30.000 dolara mal oluyor. Sırf şu parça için konuşuyorum. Ama ucuz bir kalıp yaparsanız 5.000 dolara mal oluyor. Yani kalıptan kalıba fark var. İyi kalıpta ne çıkıyor? Çok detaylı çıkıyor. Pürüz çıkmıyor. Tam böyle ürünleri birbirine oturtmalı ürünlerse, kapatmalı ürünlerse tam oturuyor. Hep örnek veririm, hani bir Tofaş Şahin'in kapısını kapatırsınız. Kapı böyle oynar 2-3 kere. Ama Mercedes S-Klase'nin kapısını kapatırsınız şık diye. Hani mükemmel bir uyumda tam güzel şekilde kapanır. O kapının mühendisliğinde mesela 7 kişi sırf o kapının mühendisliğinde çalışıyor. Basit bir şey değil. Bunda da güzel bir kalıp yapmışlar. Tebrik ederim. Grafix'i neye benzetmişler? Rotring'in Rapid'ine benzetmişler. Yani komple mekanizması içine giriyor. Bastığınız vakit uç çıkıyor. Bastığınız vakit komple mekanizması içine gidiyor. Güzel siyah metal bir gövde. Bu tutma sapı gripli, kaydırmasın diye. Ortasında ince şeritler koymuşlar. Mavi, siyah, turuncu, pembe. Bu şeritleri hem buraya koymuşlar hem buraya koymuşlar. Güzel bir klipste gömlek cebine ya da cekete takma imkanı vermişler. Şurasında bakın güzel şekilde Scrikss yazmışlar. Hoş bir şekilde. Komple bastım, çıktı. Ucunu inceleyelim biraz. Ucu buradan huni şeklinde iniyor. Dışında hafif yükselti koymuşlar. Hani çizim falan yaparsanız daha rahat yapın diye, cetvel pahtına koyduğunuz vakit uç dağıtmasın diye o imkanı vermişler. Bir yükselti yapmışlar yaklaşık 3 milim şeklinde. Ondan sonra da uç çıkıyor.
Tamam. Şey,
Çok akışkan şekilde, rahat şekilde hani çizim yapmanıza izin veriyor.
hangi
Zaten çizim yapmanıza izin veren her kalemde güzel yazı da yazarsınız.
Peki efendim, ben arayayım mı hazır?
Hafif, hafif bastığınız vakit uç çıkartıyor. Komple bastığınız vakit ucu içine giriyor. Yani benim elime güzel oturuyor arkadaşlar. Hoşuma gitti.
Buyurun söyleyebilirsiniz. Evet. 71 18.
İçindeki ucu biraz daha kaliteli kullanılırsa kolay kolay da kırılmaz.
Birazdan yollayacağız efendim.
Yok yok, daha bunlar tarandı. Renkli olacak galiba bir tanesi.
Burada firma ismini yazmış Scrix diye.
O yüzden taramak gerekiyor. Renk tarandı bunlar.
Lazer kesimle metal üzerine kazıma yapmış.
Teşekkür ederim.
Burada da bakın detayı görüyor musunuz? Şurada yine lazer kesimle bir amblem yapmış ama hani aralarında 1 milim var.
Hanımefendi hiç bilmiyorum. Ben şey yapmadım, soramadım bunları. Arkadaş bilir sesini. Soracağım. Yani
Güzel bir işçilik çıkartmışlar.
sağ olun.
Graphics, Scrix Graphics. Hoş, güzel bir kalem. Benim hakikaten hoşuma gitti. Fiyat aralığı olarak da böyle en düşük versiyonlar değil ama orta versiyonlarda uygun fiyatlı. Hani böyle bir kalem alayım ama çok pahalı olmasın, 70-80 lira çıkmadan hani böyle fiyat aralığı, bizim satış fiyatımız, perakende satış fiyatımız şu anda 50 lira.
Ben maalesef Aha, var. Hemen bak abi aşağıda.
Çok pahalı değil ama güzel bir kalem. İçindeki mekanizması da güzel bir kalem. Güzel bir kalem yapmış Scrix. Tebrik ediyoruz. 4 farklı renk seçeneğiyle. 05'i de var, 07'si de var. Saygılar.